Sanskar oğlum, Swara'nın sesi hala çıkmıyor. Tekrar doktoru arayalım mı?
Hayır abi. Hayır hayır. Doktoru aramaya gerek yok. Ona annemin bana küçükken öğrettiği karışımdan hazırladım. Bugün onu Swara'ya içireceğim. Görürsün. İçtiği anda boğazı hemen iyileşecek. Kendi ellerimle hazırladım. Ona çok iyi gelecek. Öyle değil mi kızım?
Ver. Sanskar. İçir bunu oğlum.
İç bakalım.
Seni çok iyi anlıyorum. O kadar acı çekmene rağmen sabahtan beri bir tek kelime bile edemedin. Çok dolmuş olmalısın kızım.
Hayır Sujata. Dolan sensin, o değil. Çünkü onun çok konuşma adeti yok. Görüyorsun değil mi abi? Sürekli dır dır konuşuyor. Arada nefes almayı unutup resmen bayılacak. Arada bir nefes alırsan sakinleşmiş olursun. Geçmiş olsun Swara. Hadi abi.
Hı. Sanskar, biz odamıza gidiyoruz. Bir şey lazım olursa söyle.
Peki, tabii.
Bak Swara, geciktirme. Nefesini tut ve bir dikişte iç. Tamam mı? Eğer bu karışımı içersen sana şey veririm.
Çikolata. Hı hı.
Çikolata.
Bayan Swara Maheshwari. Bu karışımı iç. Sana söz veriyorum. Koca bir çikolata vereceğim sonra.
İç kızım, iç hadi iç.
Ben de burnunu tıkayım. İç.
Evet Swara. Biz gidelim. Sen de dinlen. Hı?
Şimdi yat bakalım.
Sanskar. <laughs> Sanskar.
Swara.
Sen konuştun. Biliyor musun, bana sürekli ders vermeni çok özledim.
Bu arada sana bir şey söylemem gerekiyor. Bu yıl bu evde Holika kutlansa da kutlanmasa da her şey kesinlikle kül olacak.
Sanskar. Sanskar. Bak.
Şşş. Şimdi değil, sonra konuşuruz Swara.
Kavya.
Dinlenmen gerek. Dinlen biraz.
Hayır Sanskar.
Hadi yat şimdi. Ragini. Evet Ragini, söyle.
Swara, sen iyi misin?
Ben iyiyim Ragini.
Ne oldu Ragini? Bir sorun mu var? Endişeli gibisin.
Telefonlarınız neredeydi? Ne zamandır sizi arıyordum. Bakın size bir şey söylemeliyim.
Ragini, yarın buluşup bunu konuşalım, olur mu?
Tamam, görüşürüz.
O 211 numaralı evde ne olduğunu mutlaka bulmalıyız. Ve biz Kavya'nın tehditlerini hafife alamayız.